Videomuza geçmeden önce öncelikle bahsetmem gereken birkaç konu var. Sadece onlardan bahsedelim. Bugünkü paylaşacağımız Excel ve daha önceki henüz paylaşmadığımız pazar alsat Excel'imiz pazar alsat videosunun beğenisi 200 adete ulaştığında paylaşılacaktır. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Açıklama kısmında bu videomuzun linkini bulabilirsiniz. Hemen 8 PC farmımıza geçebiliriz. Excel'imize gelirsek eğer 1'den 8 PC'ye kadar hesabını yapabileceğiniz şekilde slota daha girmeden saatlik olsun, günlük olsun, aylık olsun ne kadar getiri alabileceğinizi hesaplıyorsunuz arkadaşlar bu Excel'imizde. Yani örneklerle göstereceğim zaten ben size nasıl kullanılacağını detaylı olarak anlatacağım. Excel'imizde her zamanki gibi sadece yeşil kısımlara müdahale ediyoruz. Onun dışında bir yere dokunmanıza gerek yok. Öncelikle güncel GB'nizi yazmanız gerekiyor sunucunuza göre. Mesela ben Galia'ya göre 6.4 olarak yazıyorum. Günceldeki tüm hesaplarımızı Farm Premium alacak şekilde yapıyoruz. O yüzden Farm Premium'un arkanasını satacağımızdan dolayı arkananın güncel satış fiyatını buraya yazacaksınız. Örneğin 39M olarak yazıyorum ben. Şunu da belirteyim. Premium'un yanında gelen günlük bir saat RO hediyesi olsun, VPR hediyesi olsun. Yani aklınıza gelecek diğer tüm hediyeleri zaten toplam giderden düşmüş şekilde önünüze geliyor. Onları ayrıyetten düşmenize gerek yok. Şimdi bir karakterden başlayalım. Birinci sıradaki bir karakter kullanacaksanız eğer diyor ki size 93K zaten Farm Premium'dan dolayı senin giderin var. Ya bazıları Premium hesaplamıyor ama detaylı olarak biz her şeyi hesaplayacağız burada. İkinci sıraya geldiğimizde slot kaç adet karakter çalıştıracağınızı seçiyorsunuz. Yani burada biz bir karakter olduğu için mecbur bir seçiyoruz. Yani seçeneklerde 8'e kadar var. Tabii ki siz seçerseniz mesela gidip 3 seçerseniz bir sonuç alamazsınız. Ona göre ayarladım. Birebir seçebiliyorsunuz sadece burada. Sıradan gidelim. Slotta kaç mob kesiyorsunuz? 5 mob mu? 6 mob mu? 8 mob mu? 10 mob mu? Buraya hepsini yazabiliyorsunuz. Yani 0'a 0 10 moblu bir slot kesiyorsanız direkt 10 mob yazın. Sırada kaç atakta kesiyorsunuz? Siz bir okçu olabilirsiniz. Başka bir job olabilirsiniz. Eğer attığınız atağı tam olarak hesaplayabiliyorsanız buraya yazabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Zaten tek karakter ok sıktığımızı düşünelim. Mob öldürmek için 4 tane ok sıkıyoruz. Ve bunu 12 skill olarak sıkalım. Yani 30 mana. Bunun hesabı da şu şekilde yapılıyor. 4 skill'in ortalaması olarak yazacaksınız. Yani farklı oklar da sıkabilirsiniz. Mesela nasıl derseniz 3 tane 30 manalık sıkarsınız. Bir tane 100 manalık sıkarsınız. 4'ünün manasını toplayıp 4'e bölüp buraya yazmanız gerekiyor. Ama biz direkt 4 tane 30 manalık sıkalım. Kolaylık olsun açısından. Yani 30 mana yazıyorum ben buraya. Şimdi buraya son olarak da silahımızın canını yazmamız gerekiyor. Ondan sonra ne hesabının yapılacağını göstereceğim ben size. Örneğin 10K'lı bir bow'umuz da olabilir. Yani Vixen 7'miz olabilir 12K'lı. Vixen 8'imiz olabilir 14K'lı. Ona göre Yani ben 12K'lı bir Vixen 7 yazayım şuraya. Buraya yazdıktan sonra şuradaki hesabımız geliyor artık. Yani burada diyor ki sen 10 moblu bir slotta düzenli olarak bir mobu 4 atakla kesiyorsan toplamda 246K RPR giderin oluyor diyor. Ayrıyetten 30 mana olarak sıktığın için bu okları 302K'lık mana potu giderin oluyor diyor. Şimdi sıradan devam edelim. Slotta pet mi kullanacaksın? Şuraya bir tane pet kullanacağım dersen saatlik gideri geliyor. Daha çok pet kullanmak istiyorsan tabi burayı arttırabilirsin bu şekilde. Kaç adet istersen. Tabi şu an biz bir tane yazıyoruz. Magic Looter kullanmak istiyorsan onu da yazabilirsin. Onu geçiyorum. Aynı şekilde Bag'i de yazabilirsin. Sınırsız ok bir tane alalım. Priest kullanıyorsan direkt Priest için kitabı seçebilirsin. Şuradan okçu olduğumuz için adrenalin seçiyorum. Son olarak elektrik giderini de ekleyebiliyorsunuz buraya. Örnek vermek açısından söylüyorum. Bir ay boyunca bilgisayarımızı açık tuttuğumuzu düşünelim. Ortalama bir fiyat söylüyorum. Yani düşük bir bilgisayar için fiyat söylüyorum. Aylık 130 lira yaktığını düşünelim. Buraya sadece 130 yazdığınızda saatlik size 28K bir da gider gösteriyor. Sizin daha yüksek bir bilgisayarınız vardır. Gidersiniz buraya 200 lira yazarsınız. Yani daha çok enerji harcayan bir bilgisayarınız vardır. Günümüzde elektrik gideri büyük bir gider. Hepiniz bildiğiniz gibi. O yüzden böyle bir gider ekliyorum. Yani düşük bir sistem olarak düşünerekten 130 lira yazıyorum ben. Ekstra olarak ne yazabilirsiniz derseniz da düzenli bir cam potu gideri olur. Yemek gideri olur. Bir saat boyunca az çok şu gidere denk geliyor deyip buraya ekstrasını ekleyebilirsiniz. Slottan slota bu çok değişken bir şey olduğu için bazı şeyler eklemedim tabii ki. Siz ekstra olarak girersiniz buraya. Mesela 100K pot gideri oluyor diyelim. Yani çoğu basic slotlarda falan pot gideri olmuyor zaten. Bu arada bahsetmeyi unuttum sanırım. Şurada 382K olarak da saatlik row giderinizi hesaplıyor. Şimdi sona geldiğimizde da dediğim gibi şu 100K'yı da silelim. Basic bir slotta farm atıyormuş gibi düşünelim. Şimdi toplam gidere baktığımızda 1 milyon 83K olarak gözüküyor. Toplam gelirimiz ne kadar? Krallıklardan örnek veriyorum. Saatte bir M bırakan bir slotta farm attığınızı düşünürsek eğer, coin anlamında çöpleri çok fazla hesaplamıyorum şu anda. Ne olur? Saatlik 83K zararınız olur. Birçok kişi de bu hataya düşüyor arkadaşlar. Karakterle farm atmaya çalışıyorlar. Bu oyunda karakterle farm diye bir şey yok. Yani çoğunlukla %99 zarar edersiniz yani bir yere tek karakter bırakırsanız. Karakterin 2 saat bedavası vardır, bırakırsın. Onun dışında 10 saat bırakırsan zarar edersin abi. Ne yapman gerekiyor? En az 2 karakter bırakman gerekiyor slota. O da genel anlamda şöyle hesaplanıyor. Yani mesela coin olarak bir M mi alacaksın o slot? En az 2 M alıyorsun. O zaman da ne oluyor? Saat gelirin 916K'ya çıkıyor. O slotta 24 saat durabildiğini düşünürsen 22 M'e çıkar. Aylığa vurursan 660 M yani 6.6 GB'ye çıkar. Tabii ki bunlar kağıt üstünde böyle. İki karakteri 24 saat çalıştıramıyorsunuz. 4 saat mola vermen gerekiyor iki karakter çalıştırırsan. Bunları hesaba katmayı unutmayalım. Şuraya ayrıca gelir hesaplayıcı koydum coin şeklinde. Daha önceki videolarımızdan hatırlayanlar olabilir. Karaktere göre coin artışı değişiyor. Örnek vermek gerekirse ben gireceğim slottaki alacağım coin mob başına 3K diyelim. Ortalama olarak söylüyorum. Şöyle hesaplayabilirsiniz. Yani 10 tane 100 tane mob kesersin. Aldığın coinleri toplayıp 100'e bölersin mesela. 100 mob kestikten sonra. O çıkan rakamı da buraya 3000 olarak yazalım mesela. Sonuç olarak bize diyor ki tek karakterde 2.1 milyon, iki karakterde 4.8 milyon, 3 karakterde gene 4.8 milyon, 4 karakterde 5.2 milyon, 5 karakterde 5.7 milyon sadece coin getirisi olur söylüyor. Az çok önceki yaptığım farmlardan orantılı olarak getiriyorum buraya. Yani şöyle söyleyebilirim, %80 doğruluk payı söyleyeyim. Hiçbir zaman zaten bu verdiğim verilerde %100 bir doğruluk payı aramayın. Size fikir vermesi açısından önemli bu program. Bu 3000 coin neye göre hesaplıyor derseniz de şuradaki mob sayınıza göre hesaplıyor. Siz buradaki mob sayısını mesela 5'e düşürürseniz size gelen gelir burada da düşer. Buradaki hesap. Tabii ki ana hesabınızda da düşer. Ana hesabınızda gider 808K'ya düşüyor. Çünkü kestiğiniz mob sayısı yarıya düştüğü için. Geliriniz hala 2M'de kalırsa saat geliriniz ciddi anlamda yükselir. Ayrıca şuradan bir karaktere gelen gelirleri de kontrol edebilirsiniz. Şu an zaten bir karakterde olduğumuz için hiçbir önemi yok. İkisi de aynı da çoklu karakterlerde buradan tekli karaktere gelen geliri de görebiliyorsunuz. Bu arada şöyle bir hata yapıyoruz aslında. Onu da göstereyim. Mesela biz şu an tek karaktere göre BM kazandığımızda 5 mob kesip BM kazandığımızda 191K kar gözüküyor mesela. Ben burada diyorum ya 2M arttırdım diye. Yaptığım hata şu. Şuradaki karakter sayısını arttırmadık. Karakter sayısını da arttıracağız ki biraz premium giderimiz artması gerekiyor. Ona göre de BM 69K kalıyor. Hesabını ona göre yapıyorsunuz. Şimdi hesaplarımızı biraz daha değiştirelim. Şöyle ki iki karakter de çalıştırabilirsiniz. Ona göre şöyle göstermek gerekirse row gideriniz 764K'ya çıkıyor. Veya 3 karakteriniz vardır. 2 karakter çalıştırmayı koymadım saçma geldiği için. Ya bir karakter çalıştırırsın. Bir ihtimal belki 3'te 3 çalıştırmak istersen diye öyle bir seçenek koydum. Mesela örneğin 4 karaktere geliyoruz. Aynı şekilde 4'e 3 de koymadım. 4'e 1 koydum. 4'e 2 koydum. 4'e 4 koydum hesaplamalara. Bu şekilde de kullanabilirsin. Mesela 8 PC farmı yapmak istiyorsundur. Aynı şekilde 8'e 1, 8'e 2, 8'e 3, 8'e 4 ve 8'e 8 var. Öteki araları koymadım. Az çok büyük slotlardaki giderleri de bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Yani milletin KS'leştiğini falan görüyorsunuz zaten. Neyi ne kadar bırakıyor az çok tahmin yürüterek bir sonuca varabilirsiniz. Mesela 8 okçu atak yapıyor. Başka bir 8 okçu da atak yapıyor aynı slotta. Mob 5 tane. Hepsi birer atak yapıyor. Örneğin hepsi 70 skill sıktığını düşünelim. O da 250 mana. Şimdi buradan çıkardığımız sonuç ne? Sadece bir atak yaparak niye 256K RPR giderimiz oluyor saatte? Çünkü 8 karakterimiz aynı anda çalışıyor. Hepsinin bir RPR gideri olduğu için 246K çıkıyor. Mana giderimiz de 2.5M'e yükseliyor. Hepsi birer kere de vursa 250'şer gidiyor hepsinden sonuçta. Aynı şekilde pet giderini mesela 4 karakterde pet olsun. Peti olan karakter düşer, bir sıkıntı olur babında düşünürseniz o da ne olur? 55K bir gideri olur. Saatlik pet giderinin. Sınırsız ok direkt çalışana göre değil de kendi elinizle belirleyin diye bunu random bıraktım. Yani buraya 8 yazdığınızda direkt 49K sınırsız ok gideriniz olduğunu görüyorsunuz. Adrenalin zaten birden çok karakterle basıyorsanız onu da yazabilirsiniz. Elektrik giderine müdahale etmenize gerek yok. Zaten karakterinize göre çekiyor onu. 8 karakter çalıştırdığınız için, yani çalıştırma değil 8 karakteriniz olduğu için direkt 225K gider olarak gözüküyor saatte size. Şimdi full artı full çalıştırdığımız için karakterlerimizi 7M'lik bir gider gözüküyor. Az çok biliyorsunuz çöp slotları 7-8M getirisi oluyor. Yani karşılıklı KS attıklarında iki tarafta neredeyse zarar ediyor. Yani çünkü yarı yarıya aldığını düşünün. Slotun çöpünü satıldığı halde slot yarı yarıya paylaşsınlar. Tam bilmiyorum. 6M'in üstündedir diye tahmin ediyorum Lizardman slotu. Hadi 3-3 paylaşsınlar. Saatlik 4M adam zarar ediyor. Aylık da 28 GB zarar ediyor olarak gözüküyor. Yani bu slotlarda ben durmadım. Duran arkadaşlar varsa kendileri söyleyebilir yani. Az çok durum bu mu değil mi? 8 PC hesabında göstermek istediğim birkaç şey daha var. Bu biraz daha detaya giriyor. Biraz daha dikkatli dinlemeniz gerekiyor bu konuyu. Şöyle anlatmak gerekirse, örneğin bir slotta 3 karakter çalıştıracaksınız. Bunun ikisi okçu, biri priest olacak. Bunun mana giderini nasıl hesaplayacaksınız? Mana giderimizi şu şekilde hesaplayacağız. Şu atak kısmını bir de bırakalım şimdilik. RPR atak kısmını bir de bırakalım şimdilik. RPR kısmını yükseltmeyelim fiyatını. Mana kısmından hesaplayacağız bunu. Şöyle söylemek gerekirse manamız atak ve çalışan karakter başına göre hesaplanıyor. Yani biz o slotta priest çalıştırıyoruz, 2 okçu çalıştırıyoruz. Toplam giden manamız örneğin bir mobu kesmek için 1000 mana harcadığımızı düşünelim. Ben buraya gelirim 250 yerine mesela 333 yazarım. Bu buradaki 3 çalışanla çarpılıyor. Ayrıca atakla çalışıyor. Atakta zaten 1 olduğu için. Giderim ne olur o zaman? 1 milyon 258K mana giderim olur. Ama RPR gideri az gözüküyor. Onun bilgisini de vereyim. Yani tahmini olarak buna da bir mesela şuraya bir 150K'lık bir ayrıyetten saatlik RPR gideri yazdım diyelim. Girdiğiniz slota göre tahmini zaten az çok bilirsiniz bunları. Sistem üzerinden bu şekilde hesapları da geliştirebilirsiniz. Çünkü birçok farklı slot var. Birçok farklı slotlar dönme yöntemleri var. Buna göre çeşitli olarak geliştirerek hesap kitap yapabilirsiniz. Umarım işinize yarayacak bir içerik olmuştur arkadaşlar. Bu ve benzer içerikler gelmeye devam edecek. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.